Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Kâlallahu Teala fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kâne âbâukum ve ebnâukum ve ihvânukum ve ezvâcukum ve aşîretukum ve emvâlun iqtaraftumuhâ ve ticaretun tahşevne kesâdeha ve mesâkinu tardavneha ahabbe ileykum minallahi ve rasûlihi ve cihadin fî sebîlih feterabbasu hattâ ye'tiyallahu bi emrih vallahu lâ yehdil kavmel fâsiqîn. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vellezî nefsî biyedih lâ tedhulul cennete hattâ tu'minû ve lâ tu'minû hattâ tehâbbû. Evelâ edullukum alâ şey'in izâ in fealtumuhu tehâbebtum efşüsselâme beynekum. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Aziz dinleyenlerim, kıymetli Müslümanlar, bizler yokluk aleminden varlık alemine geldik. Biz yok idik, Rabbimiz bizi var eyledi.
O var eylemeseydi asla ve asla var olamayacaktık. Var eylemekle de kalmadı. Rabbimiz bizi insan olarak yarattı. Rabbimiz bizi sevdi de sevgisinin eseri olarak yarattı. Bizler Rabbimizin sevgisinin eseriyiz. Bizler Rabbimizin sevgisinin belirtileriyiz, sevgisinin izleriyiz. Çünkü İnsan suresinin başında Rabbimiz buyuruyor ki: Hel ete alel insani hinun mined dehri lem yekun şey'en mezkura. İnsanoğlunun hayatında adı sanı anılmadığı nice zamanlar gelmiş geçmiştir. Çünkü dedemiz bizim anne babamızı evlendirirken bir torununun dünyaya geleceği aklının kenarından bile geçmiyordu. Daha önce esamemiz okunmazken Cenab-ı Zülcelal anne babamızın evlenmesini nasip etti. Annemizle babamız evlendiler. Netice olarak biz Allah'ın sevgisinin eseri tezahürü olarak dünyaya geldik. Rabbimiz bize sevgisinin eseri olarak dünyaya getirirken bir değer verdi ve o değer sayesinde bizi yarattı. Sevene karşı sevgi vermek gerekir. Rabbimiz bizi sevdiyse biz de onu sevmemiz lazım. Seven hele yaradan Rabbimiz olunca o zaman sevgiyi derinleştirmek gerekir. Aziz kardeşlerim, sadece ve sadece yaratana değil, yarattıklarına karşı da sevgide kusur etmememiz lazım. Yaratılanları da sevmemiz lazım. Tabii ki yaratılmışların özünde yaratan vardır. Bu sebeple yaratılanlar yaratandan dolayı sevilmelidir. Allah için sevmek, sevginin merkezine de yaratanımızı koymak demektir. Biz Allah için severken sevginin merkezine Rabbimizi koyarız. Onun rızasına nail olmak için sevmek, onun bizi sevmesi için sevmek, onun sevgisine layık olmak için sevmek, velhasıl onun için sevmek, sevgiye gerçek misyonunu yükleyecektir. Aziz kardeşlerim, insanoğlu yaratılış itibariyle bir şeyleri, bir şeyleri sevmeye meyyaldir. Herkes farklı bir şeyleri sever. Bazısı insanı sever, bazısı dünyayı sever, bazısı malı sever, maddeyi sever. Maddede her şeyi aramaya kalkar. Madde onun için değerlidir. Elde edilen şeyler ona zevk verir, keyif verir. Elde olmayan şeyler içinde sıkıntılar içerisine girer ve kendini paralar, harap eder. Dünya için her şeyini helak eder. Dünyalık onun için her şeydir. Evet, maddi güce önem veren her şeyin üstesinden gelebileceğini zanneder. O nedenle kendi itibarına aldanır. Böyle bir aldanma içinde Yüce Rabbimizin de bir uyarısı vardır. Kur'an-ı Kerim'inde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Kul in kâne âbâukum ve ebnâukum ve ihvânukum ve ezvâcukum ve aşîretukum ve emvâlun iqtaraftumuhâ ve ticaretun tahşevne kesâdeha ve mesâkinu tardavneha ahabbe ileykum minallahi ve rasûlihi ve cihadin fî sebîlih. Bu ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki, babalarınız, oğullarınız, kardeşleriniz, eşleriniz, hısım akrabanız, hatta ve hatta kazandığınız mallar, elinizden gideceğin için korktuğunuz ticaretler, kasa, kesada uğramasından korktuğunuz ticaret malları ve hoşlandığınız meskenler Allah'tan ve Allah'ın Resulünden ve Allah yolunda cihat etmekten sizin için daha sevgili ise artık Allah'ın emrini getirinceye kadar, Allah emrini getirinceye kadar bekleyin. Allah fasık toplulukları hidayete erdirmez buyuruyor. Evet aziz kardeşlerim, bizler Allah için sevmemiz lazım. Allah insanı, al, e, kimisi insanı insan olarak sever, hümanist davranır, sadece insana değer verir. İnsanın olmadığı bir hayatı benimsemez ve insanın insanı her şeyin özüne yerleştirir. Tabii ki insanların birbirini sevmesi de gerekir. Kadın erkeği sever, erkek de kadını sever. Tabii insanoğlunun üremesi için, çoğalması için bu sevgi de şarttır. Neslin devamı, hayatın da paylaşılması gerekir. Bazı insanlar da sevgide yanlış yollara giderler. Aşırıya giderler ve bu da insanoğlunun hayatını heder eder.
Bazıları sevgisine ulaşamadığı için yanlış yollara düşer. Dinin haram kıldığı cana kıymaya kalkar, intihar yollarına kadar gider. Aziz kardeşlerim, bazılarımız e, Leyla'yı sever. Mecnun misali Leyla'yı severler. Bazıları da Leyla'yı severken Leyla sevgisinden Mevla sevgisine doğru giderler. Rabb'a ulaşırlar. İşte Rabb'a olan, ulaşan bu sevgide fayda vardır. Yüce Rabbimiz müminlerin Allah'a olan sevgisini de şöyle bildirmektedir. İnsanlar içinde Allah'tan başkasına eş ve ortak tutanlar var ya, onlar Allah'ı sever, onlar Allah'ı sever gibi severler insanları. İman edenlerin ise Allah'a olan sevgileri daha güçlüdür buyuruyor. Sevileni Allah için sevmek gerekir. Sevilenden hiçbir karşılık beklememek gerekir. İyilik yapıldığı zaman olsun. İyilik yapıldığı zaman artar, kötülük yapıldığı zaman azalan bir sevgi Allah sevgisi değildir. Allah için yapılan sevgi de değildir. Allah için seven kişinin dudaklarından şu mısraların döküldüğünü görürüz. Gelse celalinden cefa yahut cemalinden cefa, ikisi de cana sefa, kahrında hoş, lütfunda hoş. Aziz müminler, müminlerin birbirlerine Allah için sevdiklerinden bahsettik. Müminler birbirlerini Allah için sevmeleri gerekir. Yüce Rabbimiz Fetih Suresinde Muhammedur Resulullah, Muhammed Allah'ın Resulüdür. Vellezîne ma'ahu eşiddâu alel küffâr ruhamâ'u beynehum. Onunla beraber olanlar, o Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemle beraber olanlar inkarcılara karşı şiddetlidirler, çetindirler. Birbirlerine karşı ise merhametlidirler. Ruhamâ'u beynehum. Terahum rük'an sücceden yebtevûne fadlen minallahi ve rıdvâna. Onları, o müminleri sen rükûda, secdede görürsün. Allah'ın fazl-ı kereminden, ihsanından ve rızasını talep etmek için secdede ve rükûda onları görürsün. Simâhum fî vücûhihim min eseris sücûd. Onların secde eseri olan alametleri de yüzlerindedir buyuruyor Cenab-ı Zülcelal.
Sevgili Peygamberimiz de bir hadislerinde müminlerde bulunacak şu özelliklerin imanın tadının alınmasına vesile olacağını anlatmaktadır. Peygamberimiz buyuruyor ki, üç özellik vardır. Bunlar kimde bulunursa o imanın tadını tatar. Allah ve Resulünü her şeyden, herkesten daha çok sevmek, daha fazla sevmek. Sevdiğini de Allah için sevmek. Allah kendisine küfür bataklığından kurtardıktan sonra tekrar küfre düşür, dönmeyi, ateşe atılmak gibi çirkin ve tehlikeli görmek. Gönül mutlaka ve mutlaka manada bir şeylerle dolmaktadır. Gönlümüz mutlaka dolması gerekir. Gönül bu doluşun adında sevgi olabilir, nefret de olabilir. Gönül sevgiyle de dolabilir, nefretle de dolabilir. Başka şeylerle de dolabilir. Gönül boş kalmayacak ise ve dünya ve ahirette huzurlu bir yaşam geçirmek için gönlün sevgiyle dolup nefret tarafına meyletmemesi gerekir. Bu sevginin adı da Allah sevgisi olması gerekir. Böyle bir sevginin faydası elbette bize olacaktır, o gönül sahibine olacaktır. Aziz kardeşlerim, dünyada Allah için sevmenin karşılığını tam anlamıyla alınmasa bile mahşer meydanında Allah için sevmenin karşılığını mutlaka ve mutlaka bizler alacağız. Aziz kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kıyamet gününde gölgelerin bulunmadığı günde ben arşımın gölgesinde yedi zümreyi gölgelendiririm buyuruyor. Bunlar adil devlet başkanı, Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içerisinde serpilen, büyüyen genç, kalbi mescitlere bağlı olan Müslüman, birbirlerini Allah için sevip buluşmaları da ayrılmaları da Allah için olan iki insan. Evet, güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olmak isteğine ben Allah'tan korkarım diye yaklaşmayan yiğit, sağ elinin verdiğini sol eli duymayacak kadar gizli sadaka veren kişi, yedincisi de tenhada Allah'ı anıp gözyaşı döken kişi. Aziz kardeşlerim, Sevgi imanın bir gereğidir. Sevgi imanın bir tezahürüdür. İman olan kalpte sevgi eksik olmaz. İmanı kamil olan bir kalpte Allah rızası için sevmek de eksik olmaz. Gerçek anlamda iman etmenin yolu inanan kardeşlerimizi Allah için sevmekten geçer. Mümin diğer mümin kardeşinin rengine, ırkına veya kim olduğuna bakmaksızın sevmesi gerekir. Çünkü inananlar ancak ve ancak kardeş olabilirler, kardeştirler. Yaşam bulduğumuz bu asırda Müslüman kardeşlerimizin içinde bulunduğu sıkıntılar olabilmektedir. Bu sıkıntılar içinde sıkıntılaşmamız gerekir. Onların sıkıntılarına ortak olmamız gerekir. Bu sıkıntıların hayattan atılması için dua etmemiz gerekir. Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyorlar. وَالَّذ۪ي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ حَتَّى تُؤْمِنُوا. Nefsim yedi kudreti elinde bulunduran Rabbime yemin ederim ki siz iman etmediğiniz sürece asla ve asla cennete giremezsiniz. Ve la tu'minu hatta tehabbu. Birbirinizi sevmediğiniz sürece de gerçek anlamda iman etmiş olamazsınız. Evela edullukum ala şeyin izâ faaltumuhu tehabebtum. Size bir şeyi öğreteyim mi? Bir şeyi delillendireyim mi? Bir yola kılavuzlayayım mı? Siz onun sayesinde birbirinizi seversiniz buyuruyor. Efşüs selame beynekum. Selamı aranızda yayın ki o zaman birbirinizi seversiniz ve birbirinizle kaynaşırsınız. Aziz kardeşlerim, kıymetli dinleyenlerim, kıymetli seyircilerim. İman kalpte olur. İmanın gereği olan ameller de yapılır ise Rabbimiz Teala insanların kalbine gerçek sevgiyi yerleştireceğini bildirmektedir. İlgili ayette şöyle buyurulmaktadır. İman edenler ve salih amellerde bulunanlar ise Rahman onlar için bir sevgi kılacaktır. Yukarıda zikretmiş olduğumuz hadis-i şerifle ayeti kerimeyi birleştirdiğimizde ise iman edilirse ve yaratanın istediği ameller yerine getirilirse sevgi kalpte var olacaktır. Sevgi kalpte bulunduğu müddetçe de sevgi ile inananlar sevilirse imanı kamil de gerçekleşecektir.
Allah için sevmenin bir karşılığı vardır mutlaka. O da Allah tarafından sevilmektir. Bu sevginin yolu ise öncelikle alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin getirdiğine tabi olabilmekten geçer. Aziz kardeşlerim, Cenab-ı Zülcelal bu konuda da "Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'ûni yuhbibkumullahu ve yağfir lekum zunûbekum vallahu gafurur rahim" buyurarak, ey Resulüm de ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız benim Resulüme Allah e, tabi olun. Ki Allah sizin günahlarınızı bağışlayıversin ve sizi sevgi, ve sizi sevsin. Rabbimiz kendisine olan sevgiyi Resulüne ittibada e, kurmuştur ve Resulüne ittibaya bağlamıştır. Biz Peygamberimize tabi olursak, ona ittiba edersek o zaman Cenab-ı Zülcelal'i hakiki anlamda sevmiş oluruz ve sevgimiz gerçekleşmiş olur. Gönülde sevgi olmayınca etrafta da hiçbir kimse tarafından bizler sevilmeyiz. İnsanları bir araya getiren sevgi bağıdır. Kaba davranışta olan kimseler hiçbir kimse tarafından sevilmezler. Dünyada kendilerini yalnızlığa mahkum ederler. Yüce Rabbimiz sevgili Peygamberimize hitaben bizlere şöyle buyurmaktadır. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ey Resulüm, Mekke müşriklerine sen Allah'ın rahmeti sayesinde onlara yumuşak davrandın. وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Katı kalpli olsaydın ve katı şekilde onlara davransaydın etrafından dağılıvereceklerdi. فَعْفُ عَنْهُمْ وَاسْتَغْفِرْ لَهُمْ. Onlar için af dile, onlar için istiğfar dile ve şavirhum fil emr. Ve her türlü işinde de sahabenle istişare et. Fetevekkel alallah feize azemte fetevekkel alallah. Bir yola koyulduğun zamanda, azmettiğin zamanda, karar verdiğin zamanda Allah'a tevekkül et. İnnallâhe yuhibbul mütevekkilin. Muhakkak ki Allahü Teala tevekkül edenleri sever. Aziz kardeşlerim, İnsanoğlu sevgiye muhtaçtır. Sevmeye, sevilmeye muhtaçtır. Sevilmeyen insanlar için Kapa- sevilme, sevilmeyen insanlar içine kapanık olurlar. Evet, insanlarla iletişim kuramazlar. Sevmeyen insanlar etrafa neşe veremezler. Onlarla hiç kimse beraber olmak istemez. Sevgisiz bir kalp olmaz. Sevgisiz bir gönül boş bir kap gibidir. O nedenle sevgiyi kalbimize yerleştirmek gerekir. Sevgi, kalp sevginin yeridir. Sevgilerin en büyüğü de Allah sevgisidir. Bu sebeple her neyi seviyorsak sevelim, işin özünde Allah sevgisi olması lazım. Allah sevgisi merkezli olarak sevmemiz lazım. O zaman sevgilerimiz asıl anlamına kavuşacaktır. Bu konuda Yunus Emre de gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim, dünya kimseye kalmaz demiştir. Anasını, babasını, eşini, çocuğunu, işini, arkadaşını ve insanları Allah için seven, onlardan gelenlere de dayanabilir. Dayanabilir. Temelinde Allah olan her şeyde bereket vardır. Sevgilerin de bereketlenmesi için Allah merkezli bir sevgi olması gerekir. Aziz kardeşlerim, yine Yunus Emre bu konuda ben gelmedim dava için, benim işim sevgi için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldim buyurmuştur. Vaazımızı İmam-ı Müslim'in kitabında, Müslim kitabında yer alan sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Ebu Hüreyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerifiyle bitirmek istiyorum. Bir adam bir gönül dostunu, yakın köylüsü olan bir gönül dostunu ziyarete gidiyor. Ziyarete giderken Cenab-ı Zülcelal onu, onun yoluna bir melek görevlendirmiş. Yolda giderken melek ona soruyor. Diyor ki nereye gidiyorsun? Diyor ki falan köyde bir kişi var, ben onu Allah için seviyorum, onun ziyaretine gidiyorum. Ondan bir alıp vere, melek diyor ki ondan bir alıp vereceğin mi var veya onun üzerinde düzeltebileceğin bir nesne mi var? Niçin gidiyorsun diye sorduğunda hayır diyor, hiç alıp vereceğim yok. Ben onu Allah için seviyorum. Allah için sevdiğimden dolayı da ziyaretine gidiyorum.
O halde diyor Cenab-ı Zülcelal de beni görevlendirdi. Sen onu Allah için seviyorsan Allah da seni seviyor. Bunu bildirmemi istedi. Yolun açık olsun diyerek melek adamı yola kılavuzluyor. Aziz kardeşlerim, Yüce Rabbim bizleri kendi rızası için seven kullarından eylesin. Allah merkezli bir sevgiye, sevgiyle gönlümüzü donatsın, bizi birbirimizden ayırmasın. Cumanız mübarek olsun. Allah'a emanet olun.